Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle birlikte yine dava serimizin devam videosunu çekiyorum. Hatırlarsanız bir tane Lululemon dava videosu çekmiştim. Hatta bir önceki video o. Buraya da linkini koyarım. Buralardan bakabilirsiniz. Açıklamalar kutucuğunda da olacak. Ve biliyorsunuz ki Instagram'dan her zaman size söylüyorum. Instagram'dan mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum hepinizin. O yüzden bana Instagram'dan bu konuyla alakalı ya da farklı istekleriniz varsa oradan bana ulaştırmayı unutmayın. Buralarda ya da buralarda olacak Instagram ismim. Beni oradan ekleyerek bana e, sorular sorabilir, dava videoları önerisinde bulunabilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamının da gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hem de motive olmuş olurum hem de daha fazla video gelir. Ben videoya kaldığımız yerden devam edeceğim. En başından beri tekrar anlatıp vakit kaybetmek istemiyorum. Yoksa video gerçekten çok uzun olacak. Ben sadece kaldığımız yerden devam edeceğim konuya. Ee, bir uyarımızı da yapalım derim ben. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara ve onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Lütfen bu tarz şeylerden etkileniyorsanız izlemeye devam etmeyin derim. Başka videolarım var, vloglarım var vesaire. Onları da yine kartlara ya da açıklamalar kutucuğuna koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. O zaman çok fazla uzatmayayım. Çok fazla uzattım. Çok fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Hatırlarsanız bir önceki bölümden güvenlik kameralarında çıkan o iki adamdan da hiçbir şey çıkmamıştı. Yani kendileri Lululemon'a yakın bir restoranda çalıştıklarını, üstündekilerin de üniformaları olduğunu ve aynı yana gittiklerini, çünkü aynı yerde yaşadıklarını falan söylemişlerdi. Ve bunun ardından polis de elindeki böyle çok ana olan kanıtları da kaybettikten sonra tekrar medyadan bir duyuru yaptılar. Hani Bethesda, Lululemon'a böyle çok yakın olan kişilerin gelip onlara bir şüpheleri varsa söylemelerini istediler. Ve burada yaşayan insanların öne attığı bir tane adam vardı. Öncelikle bu adamın ismi Keith'ti ve kendisi evsizdi. E, genellikle çok fazla sinirli, agresif, kadınlarla arası iyi olmayan bir tipti. Çok kolay kavga çıkartmayı seven bir tipti. Alkolikti. Yani çok fazla alkol tüketiyordu. Bir mekanda her gece neredeyse o mekandaydı. Sürekli içiyordu ama şöyle bir şey var ki kayıtlara göre olayın olduğu gece Keith o mekanda değildi. Yani Keith orada yoktu. Polisin Keith'ten şüphelenmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi ise olay yerinde bulunan ayakkabıydı. Hatırlarsanız söylediğim gibi o büyük olan ayakkabı bir tanesi olay yerinde bulunmuştu. Yani sanki oraya böyle bırakılmıştı o. O yüzden hani Keith de evsiz olduğu için sırt çantası taşıyordu ve sırt çantasından hani ayakkabılarını alıp orada değiştirip bir tanesini orada unutmuş olabilirdi ya da bırakmış olabilirdi. Hani böyle düşündükleri için Keith'ten bu yüzden çok böyle şüphelendiler. Dedektif Reuben, hani ben yine bir önceki videoda söylediğim bu, bu olayı araştıran takımın en üstündeki kişi olan, yani şefleri olan, takım lideri olan kişi Ruben'miş. Ruben, Ruben herhalde.
E, Dedektif Ruben kendisi normal bir günde, yani normal izinli gününde sadece alışveriş yapmak için bir mağazaya uğradığında oradaki kendisine yardımcı olan çalışan da bu olayı ve Dedektif Ruben'in de bu işin içinde olduğunu bildiği için ona sadece davayla ilgili gelişme olup olmadığını sormuştu. Ama Dedektif Rubin anlattıktan sonra bu çalışan kişi Keith'i bu olaydan birkaç gün öncesinde simsiyah giyinirken sırt çantasıyla böyle sokakta yürürken görmüştü ama yanında birisi daha vardı. Yani tek değildi, o da siyah giyiyordu. Yani ikisi ikili böyle siyah giyiyordu. Ve hani çalışan da bunu gördüğünü söyledikten sonra Dedektif Rubin'in kafasında hani bir şeyler oluşmaya başladı. Her neyse polis bundan sonra Keith'e tutuklama kararı çıkartmaya, çıkartmak istediler. Çünkü onu sorgulayıp hani bu olay hakkında bilgi almak istiyorlardı. Ama Keith'e ulaşmak o kadar kolay değildi çünkü kendisi evsizdi. Ve evsiz olduğu için bir adresi yoktu. Ama şanslılar ki bundan bir gün sonra Keith'in bir hastanede olduğu e, bilgisini aldılar. Hastaneye gittiklerinde Keith'in yüzünün yara bere içinde olduğunu gördüler. Ve kendisinin de üzerine bir tane daha suçu vardı. Bu suç böyle çok büyük bir suç değildi. Sadece alkolle alakalı bir suçtu ve bu suç yüzünden onu tutuklayabilirlerdi. Bunun ardından polis dediğim gibi Britney ve Jane'ın olayıyla ilgili değil de daha çok diğer yaptığı suçla ilgili onu ifade almaya götürdüler karakola. Çünkü bu daha kolay olurdu. Çünkü herhangi böyle nasıl söyleyeyim elle tutulur bir kanıtları yoktu. Keith'e neden yüzün gözün yara bere içinde diye sorduklarında Keith hani bir gün öncesinde başka bir evsiz adamla kavgaya tutuştuğunu söyledi. Ve diğer şeyleri de anlattığında, yani bu kavgayı anlattığında polisin aklında bir şeyler böyle netleşmeye başladı. Keith bu olayı yapabilecek kabiliyette bir insan değildi. Yani polis böyle düşündü. Çünkü Jane ve Brittany'nin icabına bakmak için gerçekten de böyle çok böyle zeka ve güç kabiliyeti olması gereken bir şey. Yani bu çok böyle nasıl söyleyeyim önceden planlanmış, zekice yapılmış bir şeyin olması lazımdı. Ama Keith'te bu şeyi göremediler. Bu potansiyeli göremediler. Şimdi ellerinden bir tane daha şüphelileri gittikten sonra polisler baştan sona tüm tuttukları evrakları tekrar gözden geçirmeye başladılar. Çünkü gerçekten de hiçbir şekilde bir şey bulamıyorlardı. Yani şöyle dediler, bir dur. Yani bir duralım. Çünkü aslında acele ediyoruz ve her şeye çok böyle kaba taslak bakmaya çalışıyoruz. Ama bakmamız gereken şeyler belki de çok böyle küçük, böyle çok nasıl söyleyeyim düşük ihtimalli olabileceğini düşündüğümüz şeylere belki de birazcık odaklanmamız gerekiyordur diye düşündüler. Ve bunları düşündükten sonra da aslında bu küçük şeylerin yavaş yavaş böyle gözlerine batmaya başladığını fark ettiler. Yani gittikçe büyüyordu bu küçük ipuçları. Bunları da ben size şimdi sıralayacağım. Hangilerini tek tek hepsini sıralayacağım. Ve o kadar küçük küçük böyle ipuçları var ki fark etmedikleri. Çünkü çok aceleye getirmeye çalışıyorlar. Farkındaysanız yani neredeyse bir hafta bile olmadı polislerin bu kadar şey yaptığından sonra.
iki üç gün falan olmuştur. iki üç gün içerisinde bütün her şey oluyor. İlk olan şey, adamlar dışarıdan hiçbir malzeme getirmemişlerdi bu olayı gerçekleştirirken. Yani bu saldırı gerçekleştirilirken yani dışarıdan gelen hiçbir şey yoktu. Her şey mağazanın içindeydi. Yani mağazadaki askılar kullanılmıştı. İşte takım çantası kullanılmıştı. Ondan sonra zip tie demiştim ya, Britney'nin kollarının bağlanması için. Onu bile mağazadan almışlardı. Çünkü takım çantasına yakın bir yerde bir poşetin içinde duruyorlardı. Yani düşünün ki sonuçta mesela o saat Lululemon'ın kapanış saati. Ve sen amacın hırsızlıksa oraya girmek için en azından bir levye, bir ne bileyim bir kırmak için bir şey falan getirmen gerekir. Ama hiçbir şey getirmemişlerdi. Sadece şanslılardı ve kapı açıktı. Yani böyle mi gireceklerdi? Bu yüzden bu polisin çok fazla dikkatini çekmişti. Dışarıdan hiçbir şey gelmemişti o ayakkabı dışında mağazaya. Ve hatta o zip tie dediğim şey öyle kolay bulunan bir şey değil. Nerede olduğunu bilmen gerekiyor. Ve neyin nerede olduğunu bilmedikleri için birazcık zaman alan bir olay olması lazım. Çünkü arıyorsunuz yani böyle bir şeyi. Britney'e ve Jane'e yapılan bu ataklar genellikle böyle birden fazla çeşit malzemeyle gerçekleştirildi. Yani o takım çantasının içindeki neredeyse birçok şey kullanıldı. Mağazanın içindeki ürünler de kullanıldığı için amacınız hırsızlık olsa orada hemen istediklerinizi alırsınız. Mesela parayı alırsınız, değerli bir şey varsa alırsınız ve hemen oradan ayrılmak istersiniz. Böyle bir saldırı planlasanız bile saldırınızı yaparsınız, en kısa sürede çıkar gidersiniz. Ama burada bazı şeyler o kadar garip ki, çünkü hani bulunması çok garip şeyleri kullanıyorlar ve bu öyle kolay bir şey değil. Çünkü bunları ön odaya gidip arka odaya getiriyorsun, saldırına devam ediyorsun, tekrar gidiyorsun, alıyorsun bir şeyleri, tekrar devam ediyorsun. Diğer bir fikir ise söylediğim gibi Jaina'nın üzerinde üç yüz otuz bir tane yara bulundu. Ve bu üç yüz otuz bir tane yarayı yapmanın e, yöntemi, yani böyle yapmanın süresini maksimum üç saniye falan tutarsanız ne kadar on yedi dakika boyunca sürüyormuş bu, sadece bu atak. Yani hiç kimse, yani sıradan öylesine amacı sadece hırsızlık olan hiç kimse gelip on yedi dakika boyunca böyle bir şey yapmaz. Bunun gerçekten de içerisinde çok büyük bir öfke barındırıyor olması gerekir. Diğer bir ipucuna gelirsek de ayakkabı. Yani mağazada bulunan ayakkabı ve ayakkabı izleri. otuz altı otuz sekiz numara arası ve kırk bir numara olan, hani en büyük numara olan ayakkabıların hani üstüne böyle yama yapılmış bir şekilde olduğu görüldü hatta olay yerinde. Ama neden iki tane ayakkabı izi vardı? otuz sekiz numara diyelim. Bir tane otuz sekiz numara ayakkabı izi, üzerinde kırk bir numara ayakkabı izleri vardı. Mağazada o an dört kişinin olması gerekiyordu. İki adam, Jayna ve Britney. Neden İki tane ayakkabı izleri vardı sadece. Yani hadi tutsanız da belki üç tane olması gerekirdi. Neden sadece ikiydi? Bu fikir polislerin aklında oluşunca mağaza müdürü olan Rachel'a gidip tüm olan ipuçları anlattılar. Bu sadece bu ayakkabı teorisini değil de diğer bütün ipuçları da anlattıklarında Rachel, ya hayır işte büyük olan ayakkabı numarası hakkında merak etmeyin. O bizim zaten Lululemon mağazasına ait bir ayakkabı deyince polisin kafası daha çok karıştı. Neden Lululemon'da büyük numara bir ayakkabı vardı? Yani onlara ait iki çift ayakkabı vardı. İkisi de en büyük numaraydı. Neden? Çünkü hani biz kıyafet denerken ayakkabı çıkartıp o ayakkabıları giydiğimiz oluyor ya, genellikle terlikler olur hani. Onlarda da bu spor ayakkabı vardı. En büyük numara olmasının sebebi ise hani herkese olabilmesi için. Küçük bir ayakkabı izi var ve üstüne yapılan büyük bir ayakkabının iziyle olan yamalar var. Bunu da mağazanın olan ayakkabısıyla yapılıyor. E, o da zaten dışarıdan gelmemiş o zaman, her şey mağazanın içinde. Bunu yapan kişi ayakkabıların orada olduğunu nereden bildi? Hani öylesine mi gördü, araştırdı mı, yoksa çoktan zaten orada olduğunu biliyor muydu? Zaten sizin de bence fark ettiğiniz bir şey ki ikili arasındaki olan yaralanmalar, dağlar kadar fark var. Jayna öyle kötü bir durumdayken, yani üç yüz otuz bir tane yaralanmadan bahsediyorum, bu az bir şey değil. Britney'in sadece iki tane gerçekten de böyle ağır olan yaraları vardı. Diğerleri sadece böyle küçük küçük kesiklerdi. Aynı gün dezenfekte edildi, işte dikişleri atıldı, sargıları sarıldı ve çıktı. Yani aynı gün taburcu oldu. Bir gün bile yatmadı orada. Ve Apple mağazasındaki çalışanların ifadelerini hatırlarsanız Yana'nın söylediğine göre mağazada iki tane kadın sesi duyduğunu söylemişti hatırlarsanız. Ama Britney'nin söylediğine göre ilk ifadesi alındığında da e, bu kişi ondan kasayı boşaltmasını, adresini bildiğini diyerek onu tehdit etmişti ama kimse bunun sesini duymamıştı. Yani böyle bir tehdit savururken bunu bağırarak söylersin, yani kulağına fısıldayarak demezsin. Ve hani bunu kimse duymadı. Neden iki tane kadın sesi duyuldu ama adamların sesi duyulmadı diye düşünüldü. Bir süre sonra polis bir şekilde aydınlanmaya başladı. Belki de Britney bu işin içindeydi. Yani Britney adamları mağazaya almıştı, onlara takım çantasını göstermişti. Belki de Britney adamlara yardım etmiş de olabilirdi. Bunun ardından polis de Britney'nin geçmişini daha detaylı bir şekilde araştırmaya başladılar. Ama geçmişinde böyle yaptığı küçük hırsızlıklardan çok daha fazlası vardı. Britney geçmişte bir bakıcılık yapıyordu, bir bebek bakıcılığı yapıyordu ve yaptığı ailenin, bu annenin mücevherlerinin gittikçe böyle kaybolduğunu fark etmeye başladı anne. Mesela kendi arkadaşlarını dolandırıyordu. Kirayı ödeyen kişi Britney'di ama ev arkadaşına kiranın böyle yüz dolar, iki yüz dolar daha arttığını söylüyordu ama aslında kira artmamıştı. Sadece o iki yüz doları cebe atıyordu her ay. Sonrasında erkek arkadaşından ayrılmıştı ve erkek arkadaşı ondan bir süre sonra yeni bir kız arkadaşı yaptığında Britney bu olaydan hiç hoşlanmadı.
Britney çifti takip et takip ediyordu yani bayağı ve evlerine bir keresinde girmeyi başardı. Kızın ve yani eski sevgilisinin ve onun yeni arkadaşının eşyalarını falan çalmıştı. Bundan sonra zaten hani eski erkek arkadaşı polise başvurdu. Uzaklaştırma çıkarttılar. Sadece iş yerindeyken iş yerinin tam önüne arabasını park etti. Arabasından çıktı. Arabasının önünde erkek arkadaşını izledi. Yani gözlerini ondan hiç ayırmadı. Bütün gün boyunca onu izledi. Daha sonra onu evine kadar takip etti ama yani yine bir şey yapmadı ama buradaki böyle bu creepy, böyle korkunç hissi alıyorsunuzdur zaten. Hani ve bunun gibi birçok şey vardı. Çok fazla insan dolandırıyordu ve birazcık psikopat gibi bir şeydi. Bir diğer şey ise Rachel'ın söylediğine göre Britney ve Jaina'nın arası çok da fazla iyi değildi. Britney yeni bu Bethesda'daki Lululemon mağazasına yeni olmasına rağmen, yani altı hafta olmuştu çalışmaya başlayalı. altı hafta olmasına rağmen bu mağazadan taytlar ve spor eşyaları falan çalıyordu. Ve bundan sonra hatta birazcık daha geçtikten sonra çalışanların da eşyalarını çalmaya başladı. Ve bu birkaç kişi tarafından fark edildikten sonra yine bu Lululemon mağazasındaki statüsü birazcık daha yüksek olan kişiler, yani müdür mesela Jaina da bunun içindeydi. Bir toplantı yaptılar ve eğer Britney tekrar böyle bir şey yaparken yakalanırsa bu onun kariyerinin sonu olacaktı. Bu olay olmadan bir gün öncesinde Jaina Rachel'ı arayarak sanırım Britney bir şeyler çaldı diye söyledi. Normalde Lululemon çalışanların arasında bir tane böyle bir kural vardı. Shift her bittiğinde diğer çalışanlar birbirlerinin çantalarını kontrol ediyorlardı. Ama kimse hani bundan şikayetçi değildi. Herkese normal geliyordu. Herkes alışmıştı. Yani nasıl olsa kimse bir şey çalmıyordu. Olaydan bir gün önce Britney'nin bir tight'ı alıp ödemesini yapmadan çantasına koyduğunu görünce Jaina shift bitiminde ona sadece sordu. İşte prensip olarak hani kontrol edebilir miyim çantanı diye. Ve Britney o yok gerek yok, diğer çalışan benim çantamı kontrol etti demişti. Hatta çalışanın ismini bile vermişti. Hani Jaina o çalışana gidip sorduğunda o çalışan da yo ben bu shiftteki kimsenin çantasını kontrol etmedim ki diye bir cevap verdi. Polisin bunları öğrendiği bu sırada arabadaki hatırlarsanız ki o D N A testi sonuçları geldi. Ve bu arabada Jaina ve Britney'e ait birçok fazla böyle D N A vardı ama hani bunlar çok olağan şeylerdi. Tek bir şey dışında. Arabada bir şapka vardı ve şapkanın tam burasında bir kan lekesi vardı. Ve bu olayda burasında kocaman bir yara ve dikişi olan kim vardı? Britney Norwood. Ardından polis Britney'i sadece böyle bir ifade almak ya da sorgu gibi bir şey değil de birkaç böyle bir şey sormak için çağırdılar. Jaina'nın arabasının en son nerede park edildiğini sorduğunda Jaina'nın arabasının hani mağazanın önünde park edildi diye cevap verdi. Jaina'nın arabasının tam olarak neye benzediğini biliyor musun diye sorduğunda ise hayır her şey çok net değil hatırlamıyorum gibi bir şey söyledi. Ama polis şöyle düşündü.
O arabanın içinde sana ait çok böyle spesifik bir yerde olan bir yara var. Yani senin yaranla eşleşen bir kan lekesi var tam orasında diye düşündüler. Diğer bir sorudaysa hani o zip tie'ların, yani boy, bileklerini bağladığı o zip tie'ların nereden geldiğini sorduklarındaysa polis Britney adamlar sırt çantalarından çıkarttı gibi bir cevap verdi. Polis de şöyle bir geri dönüş yaptı. Hayır, o zip tie'lar mağazadaki zip tie'larla eşleşiyor Britney gibi bir cevap verdiler. Ve Britney çok sakin bir şekilde geri adım atarak o gecenin etkisindeyim, hala işte atlatamadım, çok fazla kafam karışık, lütfen eve gidebilir miyim, dinlenmem lazım gibi bir şey söyledikten sonra polis onu geri gönderdi. Çünkü onu şüpheli olarak çağırmamışlardı. Sadece birkaç şey sormak için çağırmışlardı. Ama polisin bu sorgudan sonra Britney'e olan şüpheleri çok daha arttı tabii ki de. Daha fazla araştırmadan sonra polis Britney'nin yaralarına odaklanmayı seçtiler. Yani elinin şurasında bir yara vardı, tam şurasında ve alnının tam şurasında bir yara vardı. Yani kafasının tam üstünde bir yara vardı. Ve araştırmacılara göre elindeki yaranın oluşma sebebinin böyle keskin bir şey tuttuğu için olduğu düşünülüyordu. Yani elinde belki de kaygan bir şey vardı. Neden olduğunu biliyorsunuz. Nasıl söyleyeyim? Yaparken bu hareketleri elindeki şey kaydı ve onu tekrar tutmaya çalışırken de burasını kestiği düşünülüyor. Ve kafasındaki yaranın da böyle birisinin yapabileceği bir yara olmadığı, yani artık neyi kullanıyorsa şöyle tutarken, şöyle yaparken kafasına çarpmış olabileceği falan düşünülüyor. Hani bu araştırmacıların düşüncesi böyle. Elini böyle bilerek öyle kesmezsin ya da kafasındaki yapılan şey bir başkasının yaptığı şey gibi görünmedi. İşte o zaman Dedektif Ruby'nin aklında bir şey böyle aydınlanmıştı. Tüm ekibini hemen topladı ve onlara bütün ipuçlarını söyleyerek tekrar kendi düşüncesini de ekledi. Bu olayda iki tane adam yoktu. Bu olayın tüm sorumlusu Britney Norwood'du. Bunun ardından da tüm bu forensic test, yani tüm bu adli testleri yapan kişilere gidip baştan sona davayı tekrar incelemesini ama bu sefer Britney Norwood'a karşılık incelemesini istedi. Çünkü baştan sona dava iki tane böyle kocaman iki adamın e, yapabileceği bir şekilde incelenmişti. Hiçbir zaman böyle küçük minyon bir kadının yapacağı bir şekilde incelenmemişti. Bundan sonra da adli çalışanları zip tie, o dediğim yine zip tie üzerinde, bu videoda gerçekten çok fazla zip tie dedim. Zip tie'nin üzerindeki bulunan diş izi var mı diye bir kontrol ettiler. Çünkü elinizi mesela kendiniz yapsanız böyle bir şey ve elinizi bağlamanız gerekse zaten böyle bağlayamazsınız. Böyle bağlayacaksınız. Britney de zaten böyle bulunmuştu. Ne yaparsınız? Elinizi geçirirsiniz ve dişinizle yaparsınız. Bu yüzden hani böyle tahmin edildiği için zip tie üzerinde bir diş izi var mı diye kontrol edildi ve bilin bakalım Evet, diş izi vardı. Zip tie'ın üzerinde diş izi vardı. Ve bu göbek kısmındaki yaralara gelince böyle çok küçük küçük kesikler vardı dediğim şeyse bu karşıdaki birisinin yaptığı bir iz gibi değildi. Yani kendinize yaptığınız bir iz gibiydi. Şeklinden ve açısından yola çıkarak bunu araştırdılar. Aslında polis hani Britney için bir sorgu kararı çıkartacaklardı. Yani onu sorguya alacaklardı. Ama o gün Britney kendi isteğiyle karakola geldi ve o gece hakkında bir şey hatırladığını söyledi. Şimdi saçmalığı dinleyin. Gerçekten Gerçekten <laughs> delireceğim. O gece adamlardan birisi Jane'ın eşyalarını ona vererek arabasını oradan uzaklaştırmasını istemişti ondan. Eğer ki sesini çıkartırsa, birisine ulaşırsa ya da bir şey yapmaya kalkarsa bu onun için çok kötü olacak gibi şeyler söylediler. Ve Britney resmen Jane'ın arabasına binip onu hatta size bahsettiğim o otoparka park edip yolu tekrar yürüyüp tekrar o adamların yanına geri döndü. Yolda geri dönerken bir polis görmüştü ama hiçbir şey yapmadı. Yani bu olaydaki saçmalığa bakar mısınız? Şöyle bir durumdasınız. Çok ağır şeyler yaşanıyor. Çok ağır şeyler yaşanıyor. Arabayı bırakıyorsunuz. Hadi tamam, belki bir ihtimal senden arabayı oraya bırakmanı istedi. Gidersin. Arabayı park etmezsin. Gidebildiğin kadar gidersin. Bir polis karakoluna, bir polis merkezine park edersin ve böyle olayı anlatıp geri dönersin. Ya da işte ararsın, bir polis ararsın. Bir başkasından yardım istersin. Hadi en kötü ihtimal. Ama yok. Kendisi arabayı gitti otoparka park etti ve geri kendi saldırganlarının yanına geri döndü. Polis bu ifadenin çok da saçma olduğunu zaten anladı. Yalan olduğunu da anladı ama kendileri sanki Britney gerçeği söylüyormuş gibi ifade ettiler ona. Ve Britney'den böyle bir iki dakika isteyip başka bir odaya geçtiler ve kendi aralarında bu olayın çok saçma olduğunu, yalan olduğunu ve artık yeter, yani kendi bildiğimiz tüm ipuçlarını artık ona söyleyeceğiz gibi bir şey söylediler. Geri döndüklerinde Britney'e hani bize gerçeği söylemelisin, neler oluyor, bir şeyler böyle yanlış gidiyormuş gibi hissediyoruz, hani bir sorun mu var gibi bir şeyler sorduktan sonra Britney savunmacı bir şekilde hatırlamıyorum ve hiçbir şey bilmiyorum diyerek ağlamaya başladı. Ve bunun ardından polis Britney'nin söylediği her şeyin bir yalan olduğunu ve bu olayda buldukları küçük küçük delikler olduğunu söyleyerek buldukları tüm ipuçlarını anlattılar. Benim size baştan sona anlattığım tüm ipuçlarını anlattılar Britney'e. Ve Britney o sorgu odasında gerçekten çok sakin bir şekilde adamları dinledi. Her şey bitince ortam gerçekten çok sessizdi ve Britney'nin söylediği tek şey artık eve gidebilir miyim? Kendi isteğiyle geldiği için kolayca orayı terk edebilirdi ama şöyle bir taktik var.
Eğer ki kişi ben eve gidebilir miyim diyorsa polisler işte bir iki dakika bize verir misin deyip böyle dışarı çıkıp bir süre orada takıldıktan sonra tekrar içeri girip sorguya o kaldığı yerden devam ediyorlar. Sorguya çekilen kişi de gitmek istediğini unutuyor ve sorguya devam ediyorlar bu şekilde. Aynı şeyi Britney'de, Britney'de de yaptılar. Britney ben eve gitmek istiyorum dediğinde polisler bizden bir iki dakika verir misin bize deyip odadan çıktıktan sonra Britney'nin kardeşleriyle odaya tekrar geri geldiler. Duygusal şeyler yaşarlar ve Britney bir anda yıkılır ve her şeyi söylemeye başlar gibi şeyler düşündüler. Erkek kardeşinin ismi Chris, kız kardeşinin ismi ise Marissa'ydı. Ve polis Britney'e daha önce okuduğu bütün kanıtları kardeşlerinin yanında tekrar okudular. Ama Marissa gerçekten çok fazla böyle yıkıldı, ağlamaya başladı ve daha fazla odada kalamadı. Ve polislerle Marissa odadan çıktılar. Yani sadece Chris ve Britney odadaydı. Ve bu sorgu odasında yaptıkları ilk şey, özellikle Britney'nin yaptığı ilk şey odadaki böyle etrafı gözetlemekti. Odada bir kamera bulunduğundan böyle endişeliydi ve Chris ve Britney odayı iyice gözetledikten sonra Chris hani sanırım yok, hani bir sorun olmayacak gibi bir şeyler söyledi. Tabii ki de biliyoruz ki bir polis bir karakolu, sorgu odası tabii ki de görüntülü ve sesli bir kayıt açıktı, vardı yani. Ve Chris'in Britney'e söylediği şey, bak bunu kimseye söylemeyeceğim, ikimizin arasında kalacak. Sadece bana neler olduğunu söyle ki seni güzelce savunabileyimdi. Britney hiçbir şey olmadı, olan olayları zaten biliyorsun, ben bir şey yapmadım gibi şeyler söyledikten sonra Chris iki kere daha ısrar etti. Hani bir şey yaptıysan söyle yoksa seni savunamam gibi bir şey söyledikten sonra Britney'nin söylediği şey bu konu hakkında burada konuşmak istemiyorumdu. Ki bu polisin gözünde bir itiraftı. Eğer ki yapmadığınız bir şeyden yüzde yüz eminseniz ve bu olayı yapmadıysanız dersiniz ki hayır ben bir şey yapmadım. Yani ölene kadar bunu savunursunuz. Ve bununla birlikte olaydan tam bir hafta sonra on sekiz Mart iki bin on bir yılında Britney Norwood, Jayna Murray'e olanlar yüzünden tutuklandı. Sonrasında Britney'nin bu olay hakkında olan bir motivasyonu arandı polisler tarafından. Yani mahkemede kullanılabilecek bir motivasyon gerekiyordu. Belki de Britney, Jayna'nın onun bir şeyi çaldığını bildiğini biliyordu. Onu belki de sadece o gün oraya tartışmak için çağırmıştı. Yani bu konuyu konuşmak için çağırmıştı. Ama olan bir şey onu çığırdan çıkarttı ve böyle canice bir şey yaptı oraya. Bu olayda yaşanmadan birkaç gün sonra bir spor salonunda böyle eğitmen olarak çalışabilmesi, çalışabileceği bir iş görüşmesi vardı. Ve eğer ki hırsızlıktan bu işten kovulursa Çok fazla ses getirecekti ve tabii ki de o işini de çok etkileyecekti. Hani Jayna'ya bunu yapmaması gerektiğini söylediğinde ise Jayna da ben çoktan yaptım deyince belki de Britney'de bir şeyler böyle klik oldu ve orada yapmaması gereken bir şey yaptı on yedi dakika boyunca. Bundan sonra mahkeme kısmına gelince de Britney'nin avukatı evrakları tekrar incelediğinde Britney'nin bu olaydan çıkma şansının asla olmadığını düşündü. Çünkü bütün ipuçları Britney'e doğru gösteriyordu. Başka böyle küçük bir çıkış yolu aramaya çalıştığında ise Britney'nin mental olarak sağlıklı olmadığını jüriye sundu. Normal, sağlıklı, aklı başı yerinde olan bir kişi böyle bir atak yapmazdı. on yedi dakika boyunca en azından bir kere durur ve ben ne yapıyorum diye kendine sorardı. Böyle bir şey yaptı ve bunun ardından jüri tarafından tam olarak bir saat boyunca sürdü. Yani herkesin kafasında çok fazla belliydi sonuç. Jüri tarafından karar verme süreci bir saat sonra Britney Norwood, Jayna Murray'nin ölümünden dolayı suçlu bulundu. Ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ömür boyunca hapishanede kalacak Britney Norwood. Ve davamız bu kadar. Yani bir tane tight için alınan bir hayattan bahsediyoruz burada. Ben açıkçası bu davayı ilk araştırdığımda, izlediğimde, dinlediğimde podcastlerde inanılmaz derecede şaşırmıştım. Gerçekten de çok ağır, ağır bir dava. Hani ben bu dava hakkında böyle ben hani Jayna'nın yaraları hakkında işte çok böyle detaylı bir şekilde konuşmadım. Bazı yorumlarda da gördüm ama konuşamıyorum çünkü sınırlandırma alıyorum. YouTube bu tarz şeyleri sevmiyor biliyorsunuz. Ve ben de kamera almak istediğim için bu tarz <laughs> şeylerde şu anda konuşamıyorum. Gelirimin artması lazım. Ee, ama böyle kaldım, hiç beklemiyordum. Siz neler düşünüyorsunuz? Çoktan tahmin eden ve spoiler yazan olmuş alta. Çok sinirlendim. Sildim hemen o yorumları. Lütfen böyle şeylerde spoiler vermeyin. Vermeyin ya. Gözünü seveyim. Gitmiş araştırmış, yorumun altına yazıyor ki işte şu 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 öldürdü, Britney öldürdü falan filan diye. Çok çok yanlış. Çok yanlış. Her neyse, umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabımda buraya, buraya ya da buraya koyuyor olacağım. Göremediniz, buraya <laughs> koyuyor olacağım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Lütfen on bin olalım. on bin alalım ve yukarı kaydır yapabileyim. Gerçekten çok istiyorum on bin olmak. Her neyse. Tamam. Aç gözlük yapmayacağım. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.